Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle ufak çaplı bir temizlik yapacağım. Temizlik yapmak için raflardaki sukulentlerimi bu şekilde mermerin üzerine aldım. Bunlar şimdilik buranın tadını çıkartıyorlar. Aslında benim hayalim bu şekilde bir dizayn ama korkuluk olmadığı için camlarda bu hayalimi gerçekleştiremiyorum tabii ki. Ama ileride nasip olur da kendi evime çıkarsam bu kısımları korkuluk yaptıracağım. Daha sonra sukulentlerimi bu şekilde sabah güneşine alıştıracağım. Burada da masadaki türlerim var. Şu şekilde. Rafları aşağı indirdim. Şöyle temizlemek için hazırlıyorum. Bakın şurayı sildim. Alt kısım biraz daha tozlu. Birkaç türüm altta kaldı. Daha şu üst raflara indireceğim. Tabii önce alt rafları bir temizleyip yerleştirdikten sonra üst rafları da temizleyeceğim. Burada şöyle özel türlerim var. Onları da size yakından göstereyim. Şöyle variegata türler var. Esterim var. Yani her videoda 20 tane ismini biliyorsam bir 10'ar tane, 5'er tane ismini unutuyorum artık. Yani o kadar karışıyor ki. Burada yine sarkan bir türüm var. Özel türlerden. Ve şu lipstick'ten başkasını şu an net hatırlamıyorum. Çoğunu unuttum. Bu şekilde oluyor insan böyle zamanla. Şu Beyoncé'yi hatırlıyorum işte. Şu Mensa'yı hatırlıyorum. Şu gördükleriniz şunların çoğunu hatırlamıyorum. Kim kimdi bilmiyorum. Şu herhalde Graptor'un Tütübans'ın Variegata'ydı galiba. Şunun Rinyone miydi? Bir şeydi herhalde. Tam hatırlamıyorum ya. Vallahi hepsi gitti yani. Doğal olarak unutuyoruz. Burası böyle. Bakın şurada Rainbow'um var. Bunu da hatırladım. İkisi de aynı Rainbow ama birisi farklı. Bu şekilde bunları buraya konumlandırdım. Birkaç dakikalığına, belki yarım saatliğine. Temizlik bittikten sonra tekrar yerlerine yerleştireceğim. Hava serinledi biraz. Anca temizlik yapma havası. Şu güzel kızımı da çekeyim size. Bakın şunu da yapraktan yetiştirmiştim. Bendeki çürümüştü. 3 tane bebek elde ettim. Şöyle. Renkler yine az çok renkli olanlar var. Bunun sebebini de burası yüksek bir yer olduğu için biraz daha, kusura bakmayın. Burası yüksek bir yer olduğu için soğuk esen bir rüzgar oluyor. Akşam serin oluyor. Güneş de aldığı için kızarıyor tabii.
Şimdi konuya değineyim. Hani diyorsunuz ya kapalı balkondan mı bakıyorsunuz diye. Kapalı balkonda bakmıyorum arkadaşlar. Balkonların camları açık. Sadece video çekerken kapatıyorum. Bugün kapatmayayım dedim. Maşallah gürültü üstüne gürültü çıktı. Ama video çekerken bundan sonra kapatmam gerektiğini öğrenmiş oldum tekrardan. Şu türüm de çok hoşuma gidiyor. Çok güzel bir tür. Mavi. Adı neydi bunu bilmiyorum. Minima galiba. Blue Minima olabilir. Şu variegatası. Bu normal olanı galiba. Bunlar bu şekilde. Şurada ufak türlerim var. Öylesine dikmiştim. Saksı olmadığı için. Burası bu şekilde. Burası da sabah güneş alan bölge. Salon camı yani. Buradakilerin durumu gayet iyi. Öyle çok fazla bir yanık yok. Burayı sevdiler gibi şimdilik. Gerçi dış mekan hep her yerini seviyor sukulentler ama tabi esinti olması gerekiyor illaki. Burası böyle. Bunların keyfi yerinde. Bir yaramazlık yok. Burasındaki türlerin çoğu renkli. Rüzgar alıyor çünkü. Güzel rüzgar alıyor burası. Güneşi de alıyor. Burası böyle arkadaşlar. Şöyle etrafta çekeyim size. Bakın kuraktan her yer kurudu. Sadece çamların yeşilleri var. Şimdi arka tarafa gölge geldi. Oraya geçelim. Burası arka taraf. Mutfağın camı. Buranın keyfi yerinde. Her zaman söylüyorum. Burayı çok seviyorlar. Bunun çiçeğini de yakında keseceğim. Yeter artık. <laughs> Burası böyle. Şöyle yukarıdan çekeyim size. Çaprazlama. Burada güzel sonuçlar elde ettim. Şimdi şu tarafı da çekeyim size. Hemen mutfak tarafı var bizim. Videoyu kesmeden geçeyim dedim bugün. Yine burada özel türler var. Bunlar saksı toprak istiyor. Bakın şu ne güzel turunculu sarılı olan türüm yemyeşil oldu. Şu kız biraz parladı. Gayet güzel büyüdü bakın. Porselen çorbalığı açtı yani koyu. Şurada Echeveria Mars'ım var. Bu biraz gölgede kalıyor burada. Bu da aynı şekilde. Bu normalde dışarıda olsa daha güzel formlanıyor. Burada da yine özel türler, yerli türler karışık. Yani şu öndekiler özel türler şöyle. Buranın da keyfi yerinde. Dediğim gibi bu bölgeyi çok seviyorlar. Özellikle şu Sion Firil midir bir şey herhalde. Bu ona benziyor. Kocaman oldu. Bakın yanındaki de Kozma diye geçiyor. Costa mı? Öyle bir şeydi galiba. Bunlar ikisi gayet güzel oldu. Şurası fıkır fıkır yavruladı.
Bu taraf böyle. Bu şekilde camı açıp bakalım. Tam net gözükmüyor. Şu tırnak tüyü ne kadar güzel maşallah. Şöyle burada yine bunlar kimdi ki? Unuttum. Heh, Madibalar. Hatırladım şimdi. Yine burada bir Mars galiba burada. Öyle bir şey var. Burada yine sedamım var. Burada diğer bir türüm var. Şöyle. Burası bu şekilde. Ya bu camı gerçekten çok seviyor sukulentler. Her yıl buraya koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle teyzemin orayı da çekeyim size. Biraz da burayı sileceğim. Şöyle. Evet, her yer tertemiz oldu. Güzelce çamaşır suyuyla rafları, mermerlerin her yerini sildim. Şöyle tekrardan yerleştirdim. Bakın. Temizlerken de bir şey fark ettim. Şuradaki tek büyük saksılardan bir tane aloe vera'nın diğer bir türü vardı. Belki bilirsiniz. Çok yıllık bir bitkimdi. Çürümüş. 4 tane yavrusunu kurtardım. Geri kalan çok ufaktı. Onları attım. Yeniden büyüteceğim. Çünkü o aloe vera tarzı olan çiçek bana beşlik saksıda hediye olarak gelmişti. O yüzden onu yeniden büyüteceğim. Şöyle son olarak da burayı göstereyim size. Teyzem aşağı indiği için diğer camı çekemiyorum. Vallahi size kusura bakmayın. Bayağıdır o camı çekemedim. Ama çektiğim zaman story olarak paylaşırım. Şöyle göstereyim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.